Şöyle yapalım. Senin kullanmadığın oyun yerine birini ikna et.
Arkadaş rozetimize harika.
Aferin. Al kardeşim. Rica ederim.
Yanlışa yanlış, doğruya da doğru demek.
Bu bizim sloganımız. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Selamun aleyküm. Ben de uzanabilir miyim? Nasılsın kardeş? Merhaba. Vallahi Erzurum bizi mahcup etmedi. Yoğun bir destek verdiniz. Bize teşekkür ederim dedik.
Çok sağ olun, teşekkür.
Yani fıstığımız var, çikolatamız var, halleyimiz var. Arkadaşlar bizden sonra gıybet ederken yersiniz. Gel, ne anlamadım.
Tayyip Erdoğan bizim başkanımız.
Değil mi? Helal olsun. Top kimin? Dur o zaman bile atayım ha. Tamam attım attı. Bir tane daha ver canım. Ne cimri çocuk ya. Vallahi oğlan da.
Bu çarşafı Allah için giydim. Benim çarşafıma dil uzatanın Allah dilini de elini de kopardı.
Eyvallah.
Ben o seccadede namaz kılıyorum. O seccade çıkmayan kahrolur.
Herhalde kaynanaları evde bırakıp geldiniz değil mi? <laughs> Abi nasılsın?
Efendim ha.
Sana de limon mu aldırdılar abi?
Vallahi ne var ne yok, iyisin.
<laughs> İyi vallahi abi, sen nasılsın?
Gözünüz aydın olsun.
Allah razı olsun. Dua edin bize. Namazdan sonra kelime-i tevhid okuyak, çarpan etkisi yarasın. Biraz da havale edin bize. Rehavet yok ha. 28 Mayıs'ta gidiyoruz sandığa.